Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gelen Polosmart mousepad'i inceliyoruz. Evet dostlar, ürünün kutusu bu şekilde. Yan tarafta da özellikleri var. 4 mm kalınlığı, yüksek hassasiyet, bakacağız. Kaymaz alt taban, cart curt görüyorsunuz. İlk defa ben de sizlerle birlikte açıyorum hemen. Şöyle açalım. Evet, şimdi bakalım nasıl bir şey. Bu ne? Lan iki tane mi kullanıcı kılavuzu koymuşlar? Şöyle bir şey koymuşlar. <laughs> İki tane koymuşlar. Dokusu o kadar da kaliteli değil ya. Yani iş görür tabi. Şeyle bakmak lazım buna bir. Şöyle geniş açıda alayım sizlere de. Bu şekilde. Mouse testini biraz sonra yapalım. Evet dostlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere 3 tane mousepad'i serdik masaya. Neyse, şimdi normalde buraya porcu da koyacaktım da porcu bulamadım. Fazla da uğraşmak istemedim açıkçası. Şu 3 mousepad'i de şöyle dikey bir şekilde alalım sizlere. Polosmart xrades, bu da Klasse. Klasse'yi beğendiğim için almıştım. Bu tasarımı çok güzeldi. Bunun da tasarımı çok güzeldi zaten, bilen bilir. Bunu da önceden kullanıyordum. Aynı şekilde de Porge'u da kullanıyorum. Bunları kıyaslamak amaçlı koyduk. Main mouse'umuz G102, G203 artık ne derseniz onu kullanacağız.
Ben bu arada ürünü bir haftadır falan kullanıyorum. Ya bayağı doldu zaten, videosunu çekmediğim için, çekmek zorunda kaldığım için çekiyorum. Şu sağ tarafı görmüyorsunuz ama orada da şu anda Polosmart serili. Açıkçası deneyimlerimden üçünden kısaca bahsedip geri Polosmart'ı anlatmaya devam edeceğim. Arkadaşlar, Polosmart'tan şöyle bahsedeyim. Ya fiyatının hakkını veriyor diyebilirim. Xrades'le kıyaslayacak olursak bunun dokusu daha böyle sıkışık, birbirine kenetlenmiş bir şekilde. Xrades daha kaliteli açıkçası. Porge ile Xrades'i karşılaştıracak olursak da Porge biraz daha yumuşak kalıyor Xrades'e göre ama arasında aman aman bir fark yok. Yani yumuşak, böyle bastırdığınız zaman, kolunuzu koyduğunuz zaman daha böyle yumuşak hissettiriyor diyebiliriz. Fakat Xrades'in yüzeyi Porge'e göre bir tık daha iyi. Arasında dağlar kadar fark olacağını söyleyemem. Ama şimdi gel gelelim Klasse'ye. Klasse'nin ya nasıl bir dokusu varsa bilmiyorum ama yani kontrol desem kontrolden de beter yani. Anlatmaya çalışsam nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Çünkü çok boşluklu. Mouse bile kayarken görmüş olduğunuz üzere yani zorlanarak kayıyor ama bunlarda kolayca bir şekilde kaydırabiliyoruz aynı şekilde Polosmart'ta da. Ama bunda bir tık zorlanıyor arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Bunun desenini çok sevdiğim için almıştım. Önerir miyim? Bu saatten sonra pek önereceğimi düşünmüyorum. Hele ki Xrades ile Porge varken Klasse'yi kim ne yapsın? Gayet güzel olduğunu düşünüyorum bu iki markanın. Neyse, şimdi asıl konumuz olan Polosmart'a geçebiliriz isterseniz. Açıkçası ben olsaydım ya xrades ya Porge alırdım. Şimdi gelelim Polosmart'a. Asıl konumuz bu. Sizin için prodüksiyondan kaçmadık. Diyeceksiniz ki G102 neyimize yetmiyor. Arkadaşlar valla hepsinin skatezi farklı olduğu için hepsinde bir deneyeyim dedim. Çünkü diyor birisi yok onun skatezi iyiydi de o yüzden iyi kayıyordu da kardeşim. Prodüksiyondan kaçmadık. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu mouse geçmiş 800-900, bu geçmiş 1,5 milyar, bu geçmiş 1 milyar olmuş. Biz 149 liraya mousepad alıyoruz. Ne yapacağız bunları? Abi yani şu mouse çıktığında 500 liraydı. Bu çıktığında 400-500 liraydı. Bu çıktığında bir ara 350'ye 400'e satıldı. Abi benim suçum yok. Şu mouse olmuş zaten 600-700 lira arkadaşlar. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu sektörde olmayı da pek istemiyorum ama maalesef yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi G102'nin kayması fena değil. İlk öncelikle ondan bahsedeyim. Bu PTF mi bilmiyorum. Teflon diyen de vardı. Beyaz diye PTF diyen de vardı.
Ama bunun kaymasının fena olmadığını söyleyebilirim. Fury Z'yi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bunda da PTF vardı, yeni değiştirdik zaten. Şöyle gösterelim. Kablosuz olduğu için zaten üzerinde rahat bir şekilde kayıyor. Bu arada bu mousepad'i aldık ama ilerleyen dönemlerde aşınır mı? Ya yumuşaklığı 4 mm arkadaşlar. Ben o olayı çok sevdim. Ama xrades kadar da kaygan değil. Onu da bahsetmeden geçmeyelim. Evet dostlar, şimdi Glorious'a geçeceğimiz zaman bundaki PTF skatezleri zaten bilen biliyordur. Şöyle alalım. Bunda da çok rahat kaydığını zaten görebiliyorsunuz. Hatta fırlatıyorsun diyenler arkadaşlar, yani fırlatmıyorum, siz de görüyorsunuz. Bu bir de kablolu modeli zaten. Ya küçük parmağımla ittirmemle bile kayıyor. Ya şöyle söyleyeyim, bu kablosuz olduğu için çok rahat. Ama bu kablosuz olmamasına rağmen çok rahat bir şekilde kayıyor arkadaşlar. Zaten ben model O'yu fazla kullanmadım. O yüzden skatezleri de fazla aşınmadı. Bu Razer DeathAdder V2 Utku kullanıyorduk kardeşim. Şöyle gösterelim. Bunda da yine PTF ayaklarımız var. Tabi bu biraz daha cüsseli bir mouse. 80 gram falandı. Ama gene bunda bile rahat kayıyor. Alınır mı alınmaz mı konusuna gelecek olursak arkadaşlar, fiyat aşırı uygun. 149 lira gibi bir fiyattan bahsediyoruz. Zaten gittiğim bazı yerlerde, çoğu yerde de kalmamıştı. Ben bu fiyata uygun olduğunu düşünüyorum. Ha, xrades kadar kaliteli mi? Değil ama Xrades'ler 300 lira falan oldu arkadaşlar. Yani gerçekçi olmak lazım. Bu fiyata bundan daha iyi bir mousepad alabileceğinizi düşünmüyorum açıkçası. Zaten desenini görüyorsunuz. Ortalama bir baskı kalitesi var arkadaşlar. Çok da kötü değil. 90'a 40 boyutunda güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ve öneriyorum arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer destek olursanız kanalıma çok sevinirim. Abone olabilirsiniz. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.